Herkese merhabalar, ben Yüksel, umarım hepiniz iyisinizdir. Bu videomuzda Clove'a nerf geliyor mu, Clove'a bir şeyler olacak mı, bu konu hakkında konuşacağız. Öncesinde tabii ki gece pazarı dönemine girdik ve bu gece pazarı döneminde de Class Game ile birlikte size bolca V P veriyoruz. Site üzerinden V P hediyemiz başladı. Bütün gerekli linkleri hem açıklama kısmında hem de sabitlediğim yoruma bırakacağım. Katılım için tek şart siteye benim referans linkimle kayıt olmak. Zaten benim linkimle kayıtlıysanız yani ekstra yapacağınız bir şey yok. Katıl demeniz yeterli. yirmi üç tane bin V P veriyoruz. Umarım ihtiyacı olana çıkar. Herkese bol şans. Evet, son güncellemelerde birçok ajanımıza çeşitli düzenlemeler gelmişti. Ve geride bıraktığımız hafta geliştiriciler bu düzenlemeleri konuşmak için bir yayın yaptılar. Clove'un seçilme oranlarını takip ediyorlarmış. Konuşma içerisinde de karakterin Ranked içerisinde çok fazla tercih edilmesine değindiler. Bir nevi karakteri takip ediyoruz. Ranked'da çok çok fazla tercih ediliyor. Dolayısıyla ilerleyen zamanlarda buna bir hani düzenleme getirebiliriz. Clove'un böyle bir boyunun ölçüsünü alabiliriz dediler kısaca. Ama bu düzenlemeler ne olacak, ne zaman gelecek, şu an için ortada herhangi bir şey yok. Sadece takip etme aşamasındalar. Şunu da söyleyeyim, yaklaşık bir ay boyunca herhangi bir güncelleme gelmeyecek Valorant'a. En yakın güncellememiz yedi sekiz Ocak'ta gelecek olan on nokta sıfır güncellemesi ve bu güncellemeyle birlikte de yeni ajanımız oyuna eklenecek. Ve yapılan açıklamaya göre de bu on nokta sıfır güncellemesinde herhangi bir ajan dengeleme güncellemesi gelmeyecek. Tabii ki sürpriz bir durum olmazsa ama şu an için hani kendi yaptıkları açıklamaya göre bu ajan geliştirme konusunda herhangi bir plan yok. Hani benim tahminim Ranked'daki seçilme oranlarına bakarken başlayacak olan V C T sezonundaki Clove seçilme oranlarına da bakacaklardır. Clove aslında seçilme oranlarında neredeyse Reyna gibi bir ajan. Clove da Reyna da Ranked'da çok fazla tercih ediliyorlar. En fazla tercih edilen ajanlar arasındalar. Fakat profesyonel maçlara geldiğiniz zaman profesyonel maçlarda o kadar da tercih edilmiyorlar. Yani doğrusu şöyle bir saçmalık da var. Gidiyorlar Omen'ın One Way'ini nerflüyorlar. İşte Viper'ın bilmem nesini nerflüyorlar. Yani diğer hani smoker'ları güçsüzleştiriyorlar. Ekstra buff'lar getirmiyorlar. Sonra diyorlar ki Clove çok seçiliyor. Hadi onu şey yapalım, nerfleyelim, güçsüzleştirelim. Yani bu işin sonu nereye varacak bilmiyorum. Dengeleme konusunda bazı şeyleri pek doğru yapmıyorlarmış gibi geliyor bana. Hani Clove evet Ranked için çok güçlü bir ajan. Neyini nerfleyeceksiniz? Ultisini on iki saniyeden on saniyeye düşürdüler. Herhalde daha da fazla nerflemezler onu diye düşünüyorum. Ne olacak yani, doğduğu gibi beş saniye içerisinde birini mi öldürmesi gerekecek? Yani o tarz bir şey olmaz. Yani patlama yeteneğinde pek dokunacak bir şey yok. Hem bu takım odaklı bir yetenek, buna dokunacaklarını da zannetmiyorum. Heal ve hızlı koşmasına olanak sağlayan yeteneğine belki dokunabilirler. Burada belki verdiği heal oranı düşürülebilir. Tıpkı Reyna'da yaptıkları gibi. Hani bunun dışında smoke'una nasıl dokunabilirler bilmiyorum. Zaten oyun en kısa smoke'unu atıyor Clove. En kısa süreli smoke'unu atıyor. Hani öldükten sonra smoke atmasını kesinlikle kaldırmazlar. Çünkü karakterin karakteri yani. Hani karakterin imzası bu özellik üzerine kurulu. Belki öldükten sonra smoke'unu kullanabilmesi için böyle ekstra bir cooldown bekleme süresi olabilir. Veya öldükten sonra attığı smoke'lar normal attığından daha da kısa olabilir. Ben bu tarz şeyler olabilir belki ama çok da gerekli mi gerçekten emin değilim. Hani belki de Clove'u bu yönde nerflemektense diğer smoke ajanlarını direkt Diğer kontrol uzmanlarını bu yönde güçlendirmek daha iyi olabilir. Hani hepsini toplu bir şekilde zayıflatmanın çok da bir manası varmış gibi gelmiyor. Oyunu daha keyifsiz bir hale getiriyor gibi geliyor bana. Hani sözünüzü şu an için ortada bir şey olmadığı için çok daha ayrıntılı konuşacak bir şey yok aslında. Sözünüzü Clove'u takip ediyorlar. İlerleyen güncellemelerde ama bu bir ay içerisinde olabilir. Belki altı ay içerisinde olabilir. Belki daha uzun bir süre içerisinde olabilir. Clove'a çeşitli zayıflatmalar, çeşitli dengelemeler gelebilir. Siz olsanız ne tarz dengelemeler getirebilirdiniz? Bunları yorumlarda belirtmeyi, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.
Beşli bela.
Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım?